Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni bölümündeyiz. Bugün iki bin kupa olacağız. Olabilirsek. dört yüz seksen beş kupaya ihtiyacımız var iki bin kupa için. Crow'dan çift hesaplaşma oynayacağım. Az önce bir maç yapmıştım. Hmm, birinci olmuştuk. Orayı çekmeyi unuttum. Şimdi Crow, Crow'dan oynayacağız. Bu arada az önce Crow'umu otuz beş rütbe yaptım. Crow'lan Jackie Max şu an. Crow'lan Jackie artık bizim Crow'lan Jackie'ye ihtiyacımız yok. Hesap max zaten. Tüm karakterlerin yıldız gücü falan var. Evet, bir Crow'lan çift hesaplaşmaya gireceğim. dört yüz seksen beş kupaya ihtiyacımız var. Kasarız inşallah dört yüz seksen beş kupayı. Ben Crow'lan tek hesapla ben benim en iyi tek hesaplaşma oynayan karakter Jackie. Ben Crow seviyorum. Crow daha güzel geliyor bana. Neyse, Crow daha güzel. Crow daha güzel. Crow'dan ben bir çift hesaplaşma oynayacağım. Daha güzel Crow. Hem birinci olur ama tek hesaplaşmada birinci olursan yüz altmış beş veriyordu. Bunda birinci olursan yüz otuz beş veriyor. Niye? Çünkü bu oyun hileli. Hile hile. Az önce mesela birinci olduk. Bak benim takım arkadaşım Crow mu? Crow. otuz beşliyim oğlum ben. Crow. O Crow Reis. Crow Reis al. Adam. iPhone. Ben onu almaya gidiyorum birader. Çocuk adam hızıyla aldım onu. Çocuk adam hızıyla ya. Normal Crow hızlı koşamıyor. Çocuk adam. Normal Crow daha hızlı koşuyor Mega Crow'lardan. Bakın hemen çift hesaplaşmaya kaldık. iPhone hadi. Bize telefon gücünü göster iPhone. Ultini bas. iPhone. Adamsın iPhone, adamsın. Sevdim seni iPhone. iPhone zaten güzel bir telefon markası. iPhone markası.
Şimdi bizim tam tamına üç yüz elli kupaya ihtiyacımız var. Birinci olursak çok güzel olur. İnşallah birinci oluruz. Birinci olmayı çok istiyorum. Birinci olursak iki yüzlerde kupaya ihtiyacımız olacak. Hadi be, bir gir. Yok, girmedi. üç dakikadır çekiyorum. dört dakika oldu. dört dakikadır çekiyorum. dört dakikada savaş yapıyor. üç mü? iki mi? iki mi? iki dakikadır yok. Oha, Muha, Muhammed mi lan? Bir yer götünün üstünde dursa. Yine kerastan birini kesti Allah'ım aşağı. Lambo gitme oraya bak. Bas ultiyi bize. Ben de bastım lan onu. <laughs> Gördünüz mü? Aksesuar basınca böyle oluyor işte birader. Aha lan. Düştüm mahpus damlara. Öğüt veren çok. Mal gitti boş yere ultiye bastı. Sikime ben. Tövbe tövbe. Oğlum ben böyle kalamıyorum tek başıma adam. Lan benim anamı ağlattı be. iki bin iki yüz yetmiş kupaya ihtiyacım var benim şimdi. <clears throat> beş dakikada iki kere savaş yapmışım. beş dakikada iki savaş yaptım. üç mü lan iki mi? üç mü iki mi? beş dakikada üç savaş yaptım. İkisinde birinci oldum. Bir tanesinde üç, üç. Yok, bir tanesinde, iki tanesinde birinci oldum. Bir tanesinde ikinci oldum. altı dakika oldu. Ne oluyor kardeşim? dört dakika kaldı. Şu savaşı da yaparsam, kazanırsam. Arkadaşlar Crow'lan iki bin on iki bin kupa olma videosunu atamayabilirim. Çünkü on dakika çekebilirim videoyu. Evet, altı dakika. dört dakikada dört dakika daha çekebilirim. dört dakikadan sonra bir daha çekemem.
Yani az kaldı. altı dakika. Hadi lan. Alsam yani. Saat on bir. iki saat video çekemem. on ikiye geliyor saat. Evet. Hadi üç, iki. Aha girdi. Aha. Haydi birader. Aha. Muham Muhammed. Muhammed. Bir daha geldi Muhammed. Muhammed kaç Muhammed. Muhammed beni keşke yalnız bırakmayaydım Muhammed. Muhammed senden az önce güzel oynadık bak. Oğlum niye bana senden denk geliyorlar? İsmini yanlış yazmışım Muhammed. Piper. Bot herhalde. Allah'ın belası. Allah'ın bot Piper'ı. Pusta can bas. Can bas Muhammed. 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 Hadi. Lan ben zehre gidiyorum, arkadaşım nerede? Arkadaşım kendini ölüme terk ediyor. Neredesin sen Muhammed? Ha buradasın. Aha belanı versin. Allah'ım. Tamam şöyle kendimi koruma altına alayım. Güzel. Ne oldu lan şimdi az önce? Aksesuarını mı bastı? Şeref. Götlek! Allah belanı. Mortis'im orada kaldı gitti. Muhammed! Muhammed öldü, ben ne yapacağım şimdi? Muhammed öldü. Keşke basmasaydım o lanet olasıca ultiyi. Hmm, ben canımı basayım. Aksesuarımı da basayım, dalim ortaya. Şu kerasta müdürünü alayım. Basayım bir daha aksesuarı. Şu kerasta müdürünü aldım. Dayanamam ki oğlum. Adam ölüp ölüp duruyor Muhammed. Muhammed. Ölüp ölüp duruyor.
yüz doksan kupaya ihtiyacım var. Birinci olmam lazım. Muhammed. İnşallah Muhammed. Ben de bir Crow geldi yanıma. Amin. Aha dokuz dakika oldu lan, on dakika oluyor sandım. Şu savaşa gireyim. Allah Allah ama ya. Sonra, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona erdi. Daha fazla böyle videolar gelmesi için hemen her zaman size abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.